Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bu videomda arkadaşlar sizlerle beraber yazı yazarak internetten nasıl para kazanabilirsiniz onları sizlere göstereceğim. Öncelikle bu videomuzda bir web site kuracağız arkadaşlar. Fakat hiçbir yazılım girmeyeceğiz. Herhangi bir yazılımla bir işimiz yok. Size sadece göstereceğim. Bir de arkadaşlar bunu hem bilgisayardan hem telefondan yapabilirsiniz. Yani şimdi dikkatlice izlerseniz gerçekten telefondan da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki e, bilgisayar olmayan kardeşlerimize çok önem gösteriyorum. Neredeyse e, bütün videolarımıza da telefonla çekiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir de arkadaşlar şunu da ekleyeyim. Eğer siz isterseniz bunu videonun aynısını telefon versiyonu da gelir. Öncelikle ben bilgisayar versiyonunu çekiyorum bugünlük. Şimdi öncelikle Google'a giriyoruz arkadaşlar. Siz Blogger yazacaksınız. Blogger nokta com'a gireceksiniz. Girdikten sonra sizlere e, böyle bir şey gelecek. Blogunuz için bir ad seçin. Şimdi öncelikle ben kendi bloguma gireyim arkadaşlar. Benim blogumu biliyorsunuz zaten. kezzap k s nokta blogspot nokta com. Şimdi öncelikle biz internetten yazı yazarak nasıl para kazanacağız? Arkadaşlar reklamlar sayesinde web site açtıktan sonra blogumuzu yazacağız. Fakat bu hemen olacak bir şey değil. Öncelikle blogumuzda biraz içerik üretmemiz lazım. Bu içerik nasıl üreteceğiz? Ben size çok güzel fikirler vereceğim. Ama öncelikle blogumuzu bir kuralım. Blogunuz için bir ad seçin diyor. Bu ad ne? Sağ üstte görünen şu Kezzap. T R'de Türk bayrağı var arkadaşlar. Fakat bilgisayardan girdiğim için bende Türk bayrağı gözükmüyor. Benim blogumun ismi Kezzap'mış. Ben buraya arkadaşlar ee, ne yapayım? Kezzap deneme. Sonraki diyorum. Şimdi nokta blogspot nokta com diyor. Burada diyor ki bize blogunuz için bir U R L seçin. U R L ne arkadaşlar? Şu. Kezzap K S'miş. Buraya da ne yazalım? Kezzap deneme. Siz arkadaşlar e, neyse yani ne konuda yapacaksınız ona uygun blogspot nokta com'dan önceki alan adını almanız lazım. Bu alan adı sizin için çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu yani sizin geleceğiniz gibi bir şey olacak. Yani ömür boyu kullanacaksınız. Bunu sonradan değiştirmeyin. Şimdi kurduk. Yani çok basit bir şekilde yazılımsız bir şekilde web sitemizi kurduk. Hatta şöyle sizlere ben bir göstereyim. Böyle şunu bir hiç silmeden Kezzap deneme nokta blogspot nokta com. Gördüğünüz gibi arkadaşlar web sitemizi hemen saniyeler içerisinde kurduk. Yani hiçbir şey yapmadık, yazılım vesaire girmedik. Bu açık kalsın. Ben şu kendi web siteme bir daha gireyim çünkü buradan örneklendirme göstereceğim. Şimdi burada nasıl yayın paylaşacağız? Yayın ne öncelikle onu sizlere söyleyeyim. Yayın bunlar arkadaşlar. Yani bir yazı. Sizin yazı türünüz gördüğünüz gibi. Önceki kayıtlar. Buna benzer yayınlar arkadaşlar. Şu web sitemizi bir sıfırlayalım. Şimdi Yeni yayın diyerek şu sol taraftan giriyoruz arkadaşlar. Yeni yayın oluşturuluyor dedi ve oluşturuldu. Şimdi ben burada sizlere birkaç tane fikir vereceğim. Ee, ilk önce erkeklerden başlayayım. Erkekler spor üzerine kurabilir. Ardından yani spora benzer şey üzerine kurabilir. Çünkü erkeklerin yaptığı en iyi iş o olabilir. Ee, bayanlar ise, hatta bayan demeyeyim, kadınlar ise arkadaşlar, çünkü yorum kısmında duyar kasacak kardeşlerimiz olur. Kız arkadaşlarımız olabilir. Ee, kadın arkadaşlarımız ise e, makyaj üzerine olur, yemek hakkında olur. Ondan sonra yani buna benzer şeylerde de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel fikirler var. İnternetten de biraz araştırın. Yani ne hakkında, yani ne konuda blog açabilirim diye. Buna benzer yapın arkadaşlar. Ve ilk yayınınızı oluşturmaya başlayın. Şimdi yayın nasıl oluşturuluyor? Yani buradan arkadaşlar ilk yayınınızda neler yazmak istiyorsunuz? Mesela e, merhaba. Me- yaz <laughs> yazamadım. Merhaba arkadaşlar. Bu bizim ilk yayınımız. Ee, ne bileyim, öncelikle kendimi tanıtayım. Mesela ismim Mustafa. Yaşım on sekiz. Burada ben de kendimi tanıtmış oldum ama neyse. Hatta bir de arkadaşlar bir saniye. Ee, KEZZAP K S Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu arada <laughs> sizlere zahmet KEZZAP K S Instagram hesabını takip etmeyi mutlaka unutmayın. Neyse tamam arkadaşlar, yani kendi videomdan bile prim kasıyorum, helal olsun bana. Neyse tamam, dalgayı bir kenara bırakalım. Bu Kasvet T V beni çok bozdu. İkinci kanalımızı biliyorsunuz, beni çok bozdular orada. Ama hiç sorun yok, gene sizlerleyim gençler. Şimdi yayınımızı mesela oluşturduk diyelim. Şöyle e, kafadan bir şeyler sallayalım. Bu arada link nasıl ekleyeceğiz? Mesela arkadaşlar geldik şu linke, şuraya yapıştırdık. Bu linki tıkladığınız zaman arkadaşlar şöyle üzerine bir gelin, ardından şu bağlantı eklemeye tıklayın ve oldu şu an. Gördüğünüz gibi bağlantıyı ekledik. Ama şu şekilde yapsaydık, bir saniye arkadaşlar, şunu ben bir hemen bir sileyim. Bunu değil de hatta gelin şuraya biz bir link ekleyelim. Ekleseydik bakın arkadaşlar, şimdi sizlere göstereyim. İkisindeki arasındaki farklar neydi? Yayın paylaşıldı dedi. Şöyle web sitemizi bir sıfırlayalım. İlk yayınımız geldi. Devamı diyelim. Bakın ilk linke tıklanmıyor, görüyorsunuz, yok. Ama buna tıklandığımız zaman da gidiyor arkadaşlar. Yani link ekleyeceğiniz zaman mutlaka onu ekleyin. O yüzden, e, öyle ekleyin. Şimdi link neden öğrettim? Onu ben sizlere söyleyeyim. Şimdi para kazanmanız bir süre sonra açılacak. Yani biraz yayın paylaştığınız, içerik ürettiğiniz zaman bayağı bir yayın paylaşmanız lazım. Hatta şu andan sizlere kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar uğraşmadan hiçbir şey olmaz. Pes de etmeyin. Yani gerçekten güveniyorum hepinize. Benim takipçilerim her şeyin en iyisine layık gençler. Yani yapabilirsiniz abi. Yani herkes yapıyor. Siz niye yapamıyorsunuz ki? Hatta siz daha iyisini de yapabilirsiniz. Şimdi para kazanmanız açılana kadar sizin buradan da bir gelir elde etme çabanız olacak. Gelir elde etme çabanız nasıl olacak? Bakın. Şimdi benim videolarıma bir gelelim.
Neredesin kardeşim sen? Sağ köşede olacak ama hangi sağ köşede? sekiz ay öncesine bir gidelim. Evet. İnternetten para kazanma link kısalt paylaş, e, link, link kısalt paylaş para kazan diye videomuz var. Şöyle bir gelelim abi.
Merhaba
Sesimi hiç dinlemeyin gençler. Harbiden rezalet. Şuna baksanıza bir.
arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bu
on altı Temmuz iki bin yirmi, aradan bir yıl geçmiş. Şöyle açıklama kısmına gelin arkadaşlar. Pubiza yok mu gençler? Hatta ben bunu direkt açıklama kısmına koyayım. Diğerlerini boş verin. Şu Pubiza'nın üzerine bir defa bir tıklayın. Tıkladıktan sonra sağ üstte kaydol olacak sizlere. Buna kaydolun arkadaşlar. Bilgilerinizi girebilirsiniz. Tamamen güvenilir. Yani güvenilir site abi. Her ay ben de ödeme alıyorum buradan. Eski videolarımın açıklama kısmına koyuyor, koyuyordum ben. Şu anki videolarımda yok ama, e, buradan ben ödeme alıyorum yani düzenli olarak. Bu ekrana geldiğinizde sağ üstten kaydol diyorsunuz ve buna kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra ise bu bize giriş yapmış olacaksınız arkadaşlar. Ardından araçlara gelin. Araçlardan sonra pop-up reklam. Yani buradaki istediğiniz hepsini alabilirsiniz ama ben örnek olarak pop-up reklam falan göstereceğim. Bunu yapamayanlar da varmış hatta. Pop-up reklam ve hatta intro reklam dediler. Hangisi intro muydu acaba? Pop-up reklam mı yapamıyordu? Ya arkadaşlar her neyse. Alttaki şu script yok mu arkadaşlar? Kodlaması. Bunu gelin bir kopyalayın arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra buraya say-, pardon ne sayfası lan? Düzenle diyoruz arkadaşlar. Düzen dedikten sonra mesela şuraya gadget ekle diyoruz. Kenar çubuğunu ekliyorum ama bir şey olmaz. H T M L JavaScript var. Buranın üzerine bir defa artı tıklayın. Tıkladıktan sonra başla. Yani, e, şöyle bir Q yapalım. İçeriye bunu yapıştırıyoruz. Kaydet diyoruz. Sayfa ögesi eklendi. Gel, gelin kardeşim buraya şimdi. Şu sayfayı bir sıfırlayın. Hatta pardon. Evet bakın. Daha dakika bir gol bir reklam geldi arkadaşlar. Şimdi reklamı atlayacaklar. Şöyle çarpıya basacaklar ama yeni bir reklama gidecekler. Ardından tekrardan web sitenize gelecek, gelecekler. Ve geldiler şu an. Onlar için herhangi bir sıkıntı yok. Ama burada siz para kazandınız. Onlar size bir adet reklam tıklaması yaptılar. Yani gördüğünüz gibi para kazanmanızı açmadınız. Hatta şu an ben de para kazanmış oldum. <laughs> Yani videodayken para kazandım gerçekten. Çok da iyi oldu benim için ama tek tıklanmayla yani fazla da, e, para kazanmazsınız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Birkaç kuruş sadece. Ama yani bu şekilde güzel bir trafik oluşturursanız güzel miktarda paralar kazanabilirsiniz. Bu arada kendi reklamınıza tıklayamazsınız. Haberiniz olsun. Yani günde bir defa falan galiba. Yani şu an sayıldı büyük ihtimal. Ama bir daha yaparsam olmaz. Ben bütün bilgilendirmeleri sizlere yapayım arkadaşlar. Kafanızda hiçbir soru kalmasın. Oldukça da hızlı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Video fazla uzun olmasın diye. Şimdi ardından Ee, sayfa düzenlemenize geçeceğiz. Fakat arkadaşlar bu videoda o kadar derine girmeyeceğim cidden. Çünkü ona girersem video çok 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 uzun olur arkadaşlar. O yüzden ben size şimdi yayın paylaşmayı gösterdim. Ardından nasıl para kazanabileceğinizi de gösterdim. Bu arada şurada kazançlar kısmı var. Kazançlar kısmına bir defa gelin arkadaşlar. Geldikten sonra maşallah benim direkt AdSense hesabım Ee, bakın gördüğünüz gibi bir AdSense hesabınız olduğu anlaşılıyor. Yayıncı kimliğimi bile burada verdi arkadaşlar. Şu an sizde burası sansürlü olarak gözüküyordur. Ama burada gerçekten benim yayıncı kimliğimi gösterdi. AdSense'in I P'nizden anlıyor. Bu arada unutmayın ki sadece bir adet AdSense hesabı açılabilir. Eğer birden fazla AdSense hesabı açarsanız e, Google otomatikmen AdSense hesaplarınızın hepsini iptal eder ve para kazanmışsanız o kazancınız da geçersiz sayılır ve Google size ödemenizi yapmaz. O yüzden önceden bir AdSense hesabınız varsa ona ulaşmaya çalışın. Yeni AdSense hesabı açmayın arkadaşlar. Ardından işte, e, yayın paylaşın arkadaşlar bol bol burada. Yayın paylaştıktan sonra buradan AdSense'e bir başvuru yapın. Zaten uygun olduğunuzda sizlere geri dönüş sağlarlar. Yani bu kadardı arkadaşlar. Ha bu arada şimdi şu sağ taraf sol taraf yazıları vesaire bunları düzenlemeyi bu videoda göstermeyeceğim. Çünkü video çok uzadı arkadaşlar. Eğer bu videomuza da özel yani ikinci bir seri gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Bunlara özel ayrıyeten bir videoda gelsin. Çünkü çok uzun oldu arkadaşlar. Canınızı fazla sıkmak istemiyorum. Video yirmi dakikalar falan uzamasın. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim kankalarım. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve bana destek olmak için de aşağıdan bir like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. İnternetten para kazanmaya dair bir sürü video var arkadaşlar kanalımızda. Yani, e, internetten ücretsiz şekilde ürün alma olsun. Buna benzer bir sürü, e, videosu kanalımızda mevcut. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.